Mersin'in Silifke ilçesinde tarih bilincini geliştirme ve kültürel mirasa sahip çıkma amacıyla başlatılan Arkeoloji Havuzu Projesi kapsamında ilk ve orta dereceli okullarda yörenin önemli ören yerleri ve arkeolojik alanları tanıtılıyor.
Burada kil tabletler yapıyoruz. Arkeolog çalışmaları yapıyoruz.
Çok eğlenceliydi. Eğer bir daha böyle bir şey olursa tekrar katılmayı çok isterim.
Projenin koordinasyonunu yürüten arkeolog Mert Çatalbaş, Silifke halkının özellikle genç nesillerin bölgenin tarihsel önemi hakkında bilgilendirmeye ihtiyacı olduğunu vurgulayarak bu bilincin kazandırılmasının uzun vadede ilçenin sosyoekonomik gelişimine büyük katkı sağlayacağını belirtti.
6-13 yaş arasındaki çocuklarımıza kültür mirasımızı, kültürel emanetlerimizi ve tarih bilincini kazandırma adına gerçekleştirdiğimiz bir proje bu.
Eğitici seminerlerin, arkeolojik kazı çalışmalarının ve eğlenceli atölye faaliyetlerinin Silifke geneline mümkün oldukça geniş kitlelere ulaşmasını amaçladıklarını söyledi.